Lan oğlum videonun girişini yaptım, mikrofonu takmamışım. Mikrofonsuz kendi kendime konuşuyormuşum. Neyse. Merhabalar, ben de Tungsten'den Tungsten. Godzilla'nın oyununda işte Defend karakterleriyle devam ediyoruz. Son kalan God of Destruction moddaki Defend karakteri olan Jet Jaguar'ı da bitiriyoruz ve God of Destruction moddaki bütün Defend'leri bitirmiş olacağız. Yani ben yani konuşamadım da siz çaktırmayın. Son Defend karakteri bu Jet Jaguar. Bundan sonra sadece Invade'ler kalıyor. Yani öyle bir şey.
攻撃フェーズへ移行してください。
Falan filan. Anladınız siz. Yani Jet Jaguar abimize selamlar.
攻撃を開始してください。
Bu e, güzel filmdi. Jet Jaguar'ın oldu. Ya çok güzel bir film değildi. Ama yani böyle goofy, değişik, eğlenceli bir filmdi yani. Yalnız Jet Jaguar'la oynamak da ne yapıyor şimdi?
開始してください。
Oğlum ne oluyor lan? Oo, arkasına geçiyor lan, bu çok iyi taktik. Tamam, güzelmiş bu. Baksana adam boşluğa dalıyor mesela şu an, ben arkasından indirdim. <laughs> Oo, oğlum iyiymiş lan Jet Jaguar bu arada. Beğendim ben Jet Jaguar'ı. Yine aynı şey mi yapacak? Yani aynı şey yaptım. Yine deneyeceğim bir şey farklı. Bütün tuş kombinasyonlarını deneyeceğim. elli metre Hedorah'ı dövüyoruz. Yalnız iyi dövdüm ha. Jet Jaguar iyiymiş lan. Beğendim valla. R X ne yapıyor? Küçülüyor. O lan lan oğlum küçük halimle dövüyorum.
攻撃を開始してください。
Lan oğlum kullanması çok zor lan bunu. Kaldı burada. Dönüşecek. Gel bakalım gel. Ee, şimdi çarpısı ne? Oo, çarpı da çok iyi. Hızlı hızlı gidiyor. Mesela bir tekme atayım. Güzelmiş bu arada Jet Jaguar. Beğendim. Şöyle bir tekme at. Sonra daire bas. Abi sen nereye gidiyorsun? Allah aşkına helikoptere mi saldırıyorsun? Of. Beni de havadaki o çöp torbaları gibi şeylere çarptı. İki tane Showa yaratığı kapışıyor yalnız. Abi benim en sevdiğim Showa dönemi filmi yalnız Hedorah'ın olduğu film bence. Bence değil oğlum. E, Benim en sevdiğim filmse bence olur zaten. Tamam yani benim en sevdiğim Showa dönemi filmi Hedorah'ın olduğu Godzilla versus. Hedorah filmi. Çünkü hakikaten güzel yani. Yani Godzilla filmi olarak değerlendirmediğinde bile güzel. Yani bir, bir film. Aa lan Hedorah kendi kendine öldü. Son bir gıdım çanı, can- çanı kalmıştı. İşte Jet Jaguar da arkada kendi kendine büyüyor büyüyor bir şeyler yapıyor. Vay be. Son Defend şey diye vay be dedim. Bundan sonra bütün Defend kaijularını ya da mekalarını bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra full Invade, Anguirus, Rodan, Batra yani bu mesela. Sonra Batra'nın yetişkin versiyonu o tarz böyle. Yıkıp yıkma, yakıp yıkma, yıkıp yıkma dedim de çaktırmayın. Yakıp yıkma. Jet Jaguar.
ジェットジャガーです。
Kurtarıcı geldi.
G フォース各部隊へ通達。
Ama Jet Jaguar falan mesela e, Heisei kanonunda yok bence.
作戦 開始してください。
Heisei Millennium kanonunda. Öyle bir olay vardı çünkü filmlerde bunu hafif bir gösteriyorlar bize ucundan. Şöyle bir şeyin üstüne gidiyorlar. E, Godzilla A, Heisei'de reboot atılıyor ya. Tamam. Şimdi hatırladım direkt. Bunun şeyi yok, direkt söyleniyor. Heisei'de reboot atıyorlar ya. Heisei'deki filmlerden sonra tek gerçek olan Showa dönemi filmi Godzilla'nın ilk filmi.
攻撃を開始してください。
Onun dışındakileri kanon saymıyorlar. Onlar yaşanmamış olarak sayılıyor. Abi mesela Mothra'nın filmi var ya. Mothra'da kendi solo üçlemesi var ya. O kanon. Godzilla ile kapıştığı altmış iki altmış dört yılı mıydı? Pardon, altmış dört yılıydı. altmış dört yılında kapıştığı filmi mesela kanon sayılmıyor. Mothra, Mothra'nın ilk geldiği dönem Heisei dönemindeki solo filmi olarak sayılıyor. Bu da bir böyle bilgi. Yani bu Jet Jaguar falan burada oynuyoruz ama Toho'nun Heisei Millennium dönemindeki filmlerinde yaşanmamış olarak geçiyor. Yani böyle bir karakter aslında yok seride. Yani filmi var da o dönemde o zaman çizgisinde yaşamamış.
バトラ、
Yaşamamış değil, zaten yaşamıyor. Robot da. Anladınız siz yani. Kanon değil yani. O yüzden Showa dönemindeki filmlerin saçmalıklarına da böyle biraz kapıyorlar. Zaten yaşanmadı demiş oluyorlar. Böyle bir şey zaten yaşanmadı deyip rahatça sıvışabiliyorlar aralarında. Bak Mechagodzilla. Ama Heisei dönemindeki bir de Millennium dönemindeki bütün filmler kanon. Çünkü reboot atıyorlar. seksen dört yılında reboot atıyorlar. Evet. Ee, çok
怪獣、現れました。
süper bir bilgilendirme.
メカゴジラです。
Ama önemli ya. O yüzden Hedorah falan kanon sayılmıyor galiba.
もう一体現れました。ジェットジャガーです。
Ama Mechagodzilla iki diye film var mesela.
総対応する。
Abi oralar çok karışık ya vallahi bak. Çok kafa yorunca zorlaşıyor ya düşünmesi. Ama mesela şöyle bir şey var. Ee, neydi? Kiryu'nun olduğu filmden miydi? Yok, Space Godzilla'nın olduğu filmde miydi? Neydi? Showa dönemindeki fight'ların e, şeyini koyuyorlar. Slide show'unu koyuyorlar. Bunlar yaşandı diye. Ya o da birçok değil. Abi çok bir yerden sonra kafa yormamak lazım ya. Vallahi kafayı yedirtir insan. Çok kurcalamamak lazım bence ya. Yani benim ilk başta dediklerim de yanlış çıkabilir. Çünkü bayağı abi yetmiş yıldır devam edince seri biraz eninde sonunda e, kafa karıştırıcı şeyler olabiliyor. Arkasına geçeceğim. Hop. İki tane robot kapışıyor yalnız. Ben daha büyüğüm yalnız Mechagodzilla'dan. Jet Jaguar.
Abi şu iki bin yirmi birde Mecha Godzilla'nın olduğu Godzilla versus. Kong filmi vardı ya. Ben o filmi bu arada hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç, hiç sevmiyorum. Hiç haz etmiyorum o filmden. Amerikalıların yaptığı Godzilla filmlerinden de. Oradaki mesela Mecha Godzilla berbattı bence.
メカゴジ ラ沈黙しました。
Bir saniye. Sucu geldi galiba da ona bakıyorum. Tamam ya, tamam. Ona baktım.
怪獣
Şimdi devam ediyoruz. Ben ne diyordum ya?
バトラです。
Ha lan iki bin yirmi birdeki Godzilla versus.
もう一体現れました。
Kong filmi kadar, hani o kadar bundan daha kötüleri vardı. Abi çok bana çok salakça geliyor.
各部隊を通達。
Neden?
開始して
Mesela bak şey konseptini çok beğeniyorum. Hollow Earth. Tamam, bu konsept süper bak. Bunu iyi ki akıl etmişler. Kaiju'ların nasıl hayatta kaldığına karşı böyle mükemmel bir, bir bakış, ne diyeyim, ne formül mü diyeyim, ne diyeyim yani, öyle bir şey. Orada Kaiju'ların yaşaması falan, orada hani Hollow Earth sayesinde kendilerine sınırsız içerik sağlamışlar. Buna hiçbir şey demiyorum. Bu çok mükemmel bir fikir. Hollow Earth'e oyuk dünya fikri hakikaten senaristler çok güzel akıl etmiş. Buna hiçbir şey demiyorum. Ama kanka Kong'a ne gerek var? Kong hani tamam anlıyorum. Toho izin vermiyor o kadar Godzilla'nın gözükmesine. Yani o bildiğim kadarıyla on beş dakikanın üstüne çıkamıyor muydu? Neydi? Öyle bir olay vardı. O yüzden bunlar da on dakika bandında mı gösteriyordu? Bir şey yapıyordu. O yüzden Godzilla'nın olmadığı sahneleri Kong'la kapatmaya çalışıyorlar.
攻撃を開始してください。
Lan bak çok salakça bir şey bu. Gerizekalı. O kadar milyon dolarlık şirketsin. Arkanda hatta milyar dolarlık bir şirketin içindesin. E, Legendary kendi zaten kendisi milyar dolarlıktır lan, boş ver. Warner Bros'un içinde zaten, onu hiç girmiyorum. Düşün yani en büyük sinema devlerinin birinin içinde. Oğlum madem Godzilla olmadığı sahnelerdeki boşluğu başka bir kajuyla kapatmak istiyorsunuz. Kendi kajunuzu yapsanıza be gerizekalılar. Niye Kong'u getiriyorsunuz ya? Abi benim Kong'dan ne kadar, King Kong'dan ne kadar nefret ettiğimi bilen bilir. Ben küçük bir, yani normal boyutlardaki bir hayvanın büyütülüp bir kajuya çevirme fikrinden nefret ediyorum. Çünkü hiç orijinal değil. Çok kolay bir şey.
怪獣現れました。
Hani abi çok kolay. O zaman ben de dev bir tane koyun kaju yaratayım, ona film çekeyim.
メカゴジラ
Çok kolay bir konsept abi. Bu hiç yani şey orijinal değil.
ジェットジャガー
Ama Godzilla'ya bak. Godzilla dünyadaki hiçbir hayvana benzemiyor. Hiçbir hayvan gibi davranmıyor.
攻撃フェーズへ。
Çünkü kendine has, hakikaten orijinal. Ama Kong ne? Yani bak geçen videolarda ben bunu açıklamıştım. Şey demiştim. Eğer Godzilla ve Kong'u bir cümlede açıklamak isteseydiniz neyle açıklardınız? Godzilla'yı bir cümleyle açıklamak çok zor. Yani şuna benziyor, sırtında dikenleri var, dev gibi, e, yüzü böyle şey gibi, reptile'a benziyor yüzü. Türkçesini unuttum. Ha, sürüngen, sürün, sürüngene benziyor yüzü. Cildi değişik böyle siyah renkli falan. Açıklaması zor. Bir şeye benzetemiyorsun. Ama Kong'u mesela bir şeye benzetmek istedin mi? Benzetmene gerek yok. Çünkü Kong'un olayı zaten büyük bir goril olması. Bir saniye, gene bir saniye durduracağım. Tamam durun, geldim geldim. Geldim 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 geldim. Bir saniye, tamam. Okey, baktım geldim. Geldim. Ha, dediğim gibi Kong'un bütün olayı dev bir goril olması. Ha bir de şey diyeceksin işte, kadınlara karşı bir ilgisi var. Bana ne abi, hiç de ilgi çekici bir konsept değil yani. Godzilla'nın konseptiyle hiç yarışamaz bile abi. Yani dev bir goril kadınlara aşık. Ha, yok artık. Zaten biri insan özelliği zaten. Diğeri de goril olması. Hayatımda gördüğüm en ilgi çekici olmayan konsept. Ve bunu Godzilla gibi yetmiş yıldır neredeyse, ilk Kong'un geldiği filmde kaç yılda, altmış yedi yıl mıydı? altmış yedi yıldır devam etmekte olan bir serinin, hani ne kadar zengin bir serinin içine bir anda böyle bir zort bir tane Kong. Goril, dev bir goril kanka. Dev bir goril koymuşlar. Hiç abi yani bir anda bakıyorsun Godzilla aynı şeyde Godzilla kimle kapışıyor diyorsun, hani Godzilla gibi bir yaratık yani. O kadar uzun süredir devam ediyor işte. Kültür lan bu yani, Japon kültürü neredeyse denecek bir şey. Karşısında ne var, neyle kapışıyor? Dev goril kanka. Dev bir goril. Hani hiç hoşuma gitmiyor o konsept. Vallahi. Bir de kim yaptı zaten? Allah'ın Amerikalılar yaptı. Yani işte Hollywood ya abi. İyi hoş da bazen çok sıçıyorsunuz ya. Onun dışında bütün her şey okey man. Bir tek şu Kong mevzusuna aşırı tilt oluyorum. En son çıkan Godzilla ile Kong'un ekip olduğu filmde bence bu arada çok mid bir filmdi. Çok ortalama bir filmdi. En King, e, King Kong diyorum. Godzilla standartlarına göre düşünürsek. Yoksa güzel filmdi diğer filmlere göre. Yıl boyunca çıkan ama herhangi bir Heisei filminden daha kötü <laughs> buluyorum yani.
攻撃を開始してください。
Çünkü gene içinde ilgi çekici bir şey yok. Bir de full filler hissettiriyor yani. Hikaye hiçbir etkisi yokmuş gibi hissettiriyor yani. Geçen filmde yaşanan olaylar işte Hollow Earth, Hollow Earth, Kong'un gelmesi falan. Bu filmde o filmde yaşananların aynısı yaşanıyor. Hollow Earth var, bir de Kong var.
されました。
Bir de Hollow Earth'ün içinden yaratıklar çıkıyor falan.
アンギラス。
Yani ulan zaten geçen filmde yaptınız ki siz bunu. Bir de geçen filmde Mechagodzilla vardı. Ama neyse, görsel efektler falan güzel, bir de Godzilla var diye. Ama ne bileyim, bu Amerikalılara benim ya da birimizin gidip şey demesi lazım. Kanka Godzilla film dediğim böyle olmaz lan demesi lazım. Ben şey de okeyim bu arada. Hani Godzilla on beş dakika falan gözükecek sa- film boyunca. Başka da ana kaiju olmayacak. O yüzden insan karakterler çok gözükecek filmde. Ben buna çok tamam. Çok okey ya. Bana yani umurumda değil ya. Tamam, bunu biz zaten çok izledik zaten. Shin Godzilla da bunun gibiydi. Eğer insanların olduğu sahneleri başarılı yazabileceksen, güzel yapabileceksen ben buna çok hiç sıkıntım yok yani. Tercih bile ederim. Tercih ederim zaten direkt Kong'u izleyeceğime. King Kong'u. Ama King Kong'la Godzilla'nın kapıştığı mesela Japonların yaptığı Showa dönemindeki film mesela. Yani mükemmel değildi ama Showa standartlarına göre iyiydi.
だいご部隊、攻撃を開始してください。
Of, şey çok büyüdü. Tamam. Ee, Kong hakkındaki nefretimi de kustuğuma göre devam edebiliriz. Yalnız bizim boyumuz bayağı. Baksana Rodan'la ne kadar boy farkı var. Ama defense ratio bu sefer patladık biraz, o yüzden boyumuz çok büyümeyecek. Oha, ne yapıyorsun oğlum, dur. O Godzilla'nın hangi film? Godzilla hangi filmde yapıyordu bunu ya? Ee, Mod ne, neydi yapıyordu? Mothra ile Heisei'deki Mothra filminde mi yapıyordu o hareketi böyle? Kendini böyle dışarı enerji yayıyor. Ha, hatırlayamadım vallahi hatırlayamadım. Lan oğlum nasıl ya? Daire şey mi gitti? E, temperature'ım düştü. Yalnız patakladık çok.
沈黙しました。
Rahat patakladık. Easy de çünkü ya. Easy'den gidiyoruz. <laughs> Abi Jet Jaguar. Abi kostüm olduğunu da hissettirmiyor ya. Yani kostüm değilmiş gibi geliyor. Jet Jaguar kim oynadı lan acaba? Neyse biz bir sonraki bölümde devam ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.